Evet, Faruk'la geri geri L'ye devam ediyoruz. Şimdi Faruk giderken şu gördüğünüz bizim ölçü almamız gereken duba arkadaşlar. Bunu Faruk öne doğru gidip önce duruyor. Duralım Faruk. Faruk, senin açınla da ben arkayı göreyim. Baksana oradan. Arka görünüyor değil mi? Tam.
Şöyle hocam. Abi daha iyi.
Netleşti değil mi?
Ha, şu an tam net.
Tamam, devam edelim şimdi. Geri gelirken senin görüş açınla bakacağım olaya.
Hı hı.
Siz de onu o şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Dümdüz geri geliyor. Geri gelirken öncelikle Faruk'un bakış açısı öne doğru esniyor Faruk. Değil mi Faruk?
Evet hocam. Şöyle.
Şöyle esniyor. Kellesini görünce dubanın kellesini görünce duracak. Bak bakalım görünüyor mu? Benim.
Şu an ne hocam? Şu an görünüyor.
Evet. Bu gördüğünüz dubayı Faruk'un görüş açısıyla öne doğru esne Faruk.
Hı, şöyle.
Arabayı debriyaja basıp freni bıraktığımızda öne doğru esniyor. Bak araba gidiyor. Eğim var çünkü.
Evet.
Kaybedene kadar gidiyor.
Şu an kayboldu. Zaten bıraktım. Kayboldu hocam.
Kayboldu. Biz de görelim. Dubayı artık göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Evet.
Tam sağ yapıp geri geldi. Biz de şuradan izleyelim acaba duba nerede? Normalde ölçüyü doğru yaparsak gördüğünüz gibi bayağı bir mesafeyle paralel parka yanaşıyor ve duruyor. Ve Faruk'un oradan bakalım. Hem üstteki ayna hem alttaki aynayı takip edebilirsiniz. Direksiyonu 1,5 tur çevirdi ve direksiyon düzeldi değil mi? Çevir bakayım 1,5 tur.
Daha düzelmedi.
Ha, şu an çevirdi.
Şu an düzeldi.
Devam et. Yarım çevirmiş. Sonradan düzeltti. Diğer şu dubayla omuz hizası aynı hizaya gelince devam ediyoruz.
Devam.
Hazırsanız burada hemen vitesinizi 1'e alıyor arkadaşımız. Sinyali sağa veriyor. Biz gördük. Verdi ama yine de tekrarlayayım ben. Şurada bakış açınızla arabanın kapısını ortalayana kadar gelip tam sağ yapıyor. Şu dubayla. Direksiyonu tam sağ yaptı ve devam ediyoruz. Sağ sinyali unutmuyoruz arkadaşlar çıkarken. Karşıya dümdüz bakana kadar gelip direksiyonu düzeltiyor ve burada duruyoruz. Burada durup hocalar dışarıdaydı ikisi, arkadaki kişi. Geldiler, bindiler. Tamam bindik, gidebilirsiniz dediler. Faruk hemen sola sinyalini verdi ve devam ediyor. Geri gerileyi bu şekilde başarıyla tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ve sınavımıza devam ediyoruz. Şimdi 25 metre geri alanına doğru gidiyoruz. Burada genelde dubalar olacağı için bir sol şeride sinyal vererek kaçalım. Sola sinyalini gördüm ve geçiyorum. Buradaki son geri gerile küçük araçlar için, bu küçük araçlar için geri gerileyi tamamlayan geri gerileyi geçtikten sonra sağa yanaşıp 25 metreyi tamamlamak için girelim arkadaşlar. İçeri girelim burada. Sinyal vererek yanaşıyoruz.
Buraya da şöyle tam buradaki bölümü ortalayarak şu çizgide duralım. Durana kadar sinyali görüyorum. Sinyalimiz ses de geliyor. Gelmiş. Sonra sinyali kapatabiliriz. 25 metre dümdüz yanaşıp dümdüz geri gelin arkadaşlar. Zaten dümdüz geri geldiğinizde hiçbir şekilde aracımız ne sağa gider ne sola gider. Şuradan da şuraya bakalım. Üstteki aynadan da bakabilirsiniz. Yeterli. Diğer çizgiye kadar geldiğimizde bu 25 metre alanından da başarılı oluyoruz. Çıkarken sola sinyali gördüm. Vitesini bire aldı adayımız ve genelde şu kenarda dubalar varsa dubaların arasından çıkmayın. Düz gidin ve devam edin. Geldik paralel park bölümüne. Paralel parklarda bizim aracımızın ölçüleri 2 numaralı dubalar olacak arkadaşlar. Bunun için 2 numaralı dubaların olduğu bölgeye yanaşıp arkadaşımız da yine daha önce verdiğimiz ölçüleri bize göstererek sınavdan başarılı olacak inşallah. Sola geçelim. İlk bölümler, ilk iki yer küçük arabaların yeri. Biz orta düzeydeki araçlardan görünen dubaların olduğu yere yanaşacağız. Devam edelim. Biz daha en başa doğru gidelim. En sonunda da yedek iki tane daha yapılmış. O iki tane de biz yapalım. Mesela şu beyaz çıkıyor ya, oraya doğru yanaşacağız. Sinyali verdi arkadaşımız. Yine tekrar söylüyorum, durana kadar sinyalimiz yanacak. Buradaki araç çıksın. Ondan sonra bizim arkadaşımız da paralel parkını yapmış olacak. Şu gördüğünüz 2 numaralı dubayı baz alalım. Şu gördüğünüz. Burada da dikkat edeceğim şey, normal bakışımızla şurada görünen 2 nolu dubayı normal bakışımızla arka köşede göreceğiz. Bak oraya. En köşede, en dipte göreceğim.
Biraz daha şey kaçırdım, geri gelmem lazım.
Az gel o zaman. Bak kaçırdım, bir kontrol etsene. Görünüyor gibi.
Hocam görünmüyor. Benim geri çıkmam lazım.
Geri gel. Evet, biraz geçmişiz. Kellesini görmemiz yeterli.
Şu an kellesi görünüyor.
Tamam.
Sizde de görünmesi lazım.
Bakalım bir.
Sizde gözükmüyor hocam. Az daha çıkmam. Ha, şu an görünüyor.
Tamam, böyle göreceksiniz kellesini. Sonra direksiyonu tam sağ yapıyor. Sırayla yapmamız gerekenleri arkadaşımızla tane tane hem yapalım hem gösterelim. Tam sağ yaptı. Geri gelirken ilk bakacağımız yer buradaki duvar. Ben buradan çaprazdan üstten bakabiliyorum da sizin bakış açınızda şu açı olsun. Aşağı duvar dikiz aynasından takip edebilirsiniz. Birinci dubayı geçiyorsunuz. İkinci dubayı tam göreceksiniz. Tam gördü. Bir saniye bakıyorum. Kontrol ediyorum. Üstteki açım. Benim açım tamam. Sizin açınız şu olacak. Unutmayın. Direksiyonu bir yarım bütün yaparak bir buçuk tur çevirerek düzeltiyoruz tekeri. Sonra İkinci aşama. Şurada sen bakış açınla bakalım.
Bir dakika hocam. Şöyle.
Dubayı
Şu an şu şekil. Tamam.
tam bakış açımızla şu açıya getiriyorsunuz dubayı.
Aynen, şu an tamam.
Sonra tam sol yapıyoruz direksiyonumuzu. Tam sol yaptı ve buradan da izleyelim. Freni bırak. Gelsin. Ta ki